Bunaltan sıcaklarda, esmeyen havalarda hızla serinlemek için ekonomik ve pratik bir çözüm mü arıyorsunuz? Karşınızda yeni Arçelik Havadar. Tekerlekli ve hafif tasarımıyla havadarı her yere götürebilir, hem kapalı alanlarda hem açık alanlarda kullanabilirsiniz. Evinizde odadan odaya rahatça taşıyabilir, ofise ya da yazlığa götürebilir, hatta balkona ve bahçeye bile çıkarabilir, düşük enerji tüketimiyle kesintisiz serinliğin keyfini yaşayabilirsiniz. Yüksek kapasiteli haznesine soğuk su ve buz ekleyerek kullanabileceğiniz havadar, saniyeler içerisinde serin bir esinti sunar. Eğer sadece ortamın havasını değiştirmek isterseniz de su ve buz eklemeden fan özelliğini aktif hale getirmeniz yeterli. Güçlü hava salınımı ve hareketli kanatlarıyla geniş bir etki alanı yaratan havadarı uzaktan kumandayla da çalıştırabilir, fan ve üfleme seviyesini ayarlayabilir, uyku modu gibi ihtiyacınıza uygun alternatif fonksiyonları seçerek kullanabilirsiniz. Havanın temizlenmesine katkıda bulunan iyonizer teknolojisiyle bir yandan serinlerken diğer yandan evinizin havasını da tazeleyebilirsiniz. Havadarı temizlemesi ise çok pratik. Kullanım sıklığınıza göre belirli aralıklarla filtreyi ve su haznesini kolayca çıkarıp yıkayabilirsiniz. Arçelik Havadar'la içeride ya da dışarıda serin ve esinti yaz boyu yanınızda. Ürünle ilgili daha fazla bilgi almak ya da size en yakın Arçelik mağazasını öğrenmek için dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz seksen sekiz numaralı çağrı merkezini arayabilir ya da arçelik nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.